Herkese merhaba arkadaşlar. Yine döndük dolaştık ve SuperMechs'in yeni bir bölümüne geldik. Ee, Discord'dan sunucu kurmuştum. Ee, Discord kanalının linkini atmıştım bir önceki videoyu. Bunu da atarım. Bir arkadaşımız geldi oraya. Ee, onunla biraz konuştuk. Bazı şeyler e, öğrendim ondan. Öncelikle klan ismi olarak Burak Y T diye bir şey gelmişti. Paramız yetiyorsa hemen kanalın ismini koyalım. Burak Y T. Kanalımız bu. Herkesi bekliyoruz. Gereken rütbe yirmi olsun. Ya da herkes gelsin, ondan sonra ayarlarız. Şeklimiz yani şu güzel gibi. Arka plan rengini ayarlayamıyor muyuz acaba? Beyaz iyi. Tamam, bu şekilde. Klanımız hayırlı olsun. Bu Zafer elli kutu falan ne anlama geliyor ben onları bilmiyorum. Buraya siz neyle geleceksiniz ben şu an onu da bilmiyorum ama <clears throat> herhalde bulursunuz diye ümit ediyorum. Şimdi hemen şu başarılardan toplayalım. Benim önceki oynadığımda şu e, baz şey yoktu. Onları biraz kurdum e, video öncesinde. Yükseltmelerini vesaire yaptım. Bundan para yetmiyor şimdilik. E, bayağı bir oradan şey yaptım. yirmi beş otuz tane kart çıkarttırdım. O kartları daha kullanmadım. Burada duruyor olması gerekiyor. Herhalde bunlar diye düşünüyorum. yüzde yedi yüz X P varmış arenalarda. Ee, arenada kimseyi alt edemediğimiz için birazcık sefer yapmamız gerekiyor. Birinci <clears throat> dünyanın seferine gücümüz yetmiyor. O yüzden ikinci dünyadan başlayacağız. Hem para ve X P kasalım. Birazcık da e, gövde, bacak, silah vesaire gelsin. Güçlenip devam edelim. Mitolojiye çevirmeyi de öğrendim. Yorumlarda bir arkadaşımız yazmış sağ olsun. Biraz parça topladıktan sonra hepsini halledeceğiz. İyi, buraya göre hala güçlüyüz. Burada bayağı hızlı hızlı ilerleyelim.
Ben oyun değişti sandım da baştan tekrardan drone'u aşağı indirip açtım. Neyse. Oo, İnşallah bir tane diyecektim. İki tane hakkımızda gitti. Bu hiç iyi olmadı. Gerçi ikinci robotta bunu her türlü alırız ama süre bakımından biraz kötü oluyor. Harika. Isınmadığımıza göre bitti. Bunu hallettik. Burada ne varmış hızlıca bir bakalım. Yani çok gerekli değil ama. Bug'a girdi, bir gitti geri geldi. Hemen açalım şunu. İki tane uzağa edecek bizi. Bir tane gitti. Hop, tek de bunu aldık zaten. Bu ısıtmaya çalışıyor. Bunu birazcık uzak tutsak hiç fena olmaz. Derken zaten öldü. Hem para yetersiz yükseltmek için, e, mitoloji yükseltmek için yüz bin paraya ihtiyacımız varmış. Hem para toplamamız gerekiyor hem de biraz kasalardan kartları toplamamız gerekiyor. Böyle dandik kartlardan değil ama. Hızlıca bir daha giriyorum. dört bin X P veriyormuş. Ne veriyorsun? Tamam. İkinci robotum zaten aşırı güçsüz. Ya bu da çok güçlü değil. Ya dört sene önce oynadığımızda bu robot bayağı güçlüydü diye hatırlıyorum. Ya o zamanlar hep giriyormuşuz çünkü e, o rank savaşlarına vesaire. Niye böyle oldu ben de anlamadım. dört senede oyun bayağı bir gelişmiş. Biz de oynamıyor oynamaya bayağı bir geride kalmışız. Bir tane bundan bir tane bundan desek. Evet, enerjimiz bitti mi? Bitmedi. Bitti. Tamam, problem değil. Bir tane ileri. Bir tane böyle vuruş. Aa, buna da mı enerji yetmiyor? Hmm, bug'a girmiş. Ya dokuz için niye uğraştırıyorsun ki? Tamam. Bunu hallettik. Şuradan paramızı, X P'mizi alalım. Şunu bir kullanalım. Buradan da geldi. Bunu da kullanalım. <coughs> Pardon arkadaşlar. Dibimde başladı. yüz yetmiş diyor. Şununla bir vurayım. Aa, drone çıkarmayı unuttuk. Hemen yüz seksen. Güzel.
Tamam, bu bitti. Enerjimiz biraz kısıtlandı. Evet, bu da enerjiden vuruyor. Enerjimiz bitti. Harika. Bir ton uğraşacağız şimdi. Bu enerji ve ısı kalkanlarını acilen güçlendirmemiz lazım. Çünkü her maçta böyle sıkıntı yaşarız. Bunlar çok güçsüz olmasına rağmen tek vuruş hakkımız oluyor. İyi. Kendisi geldi yanımıza. O çok iyi oldu. Şunu da bir daha vuralım. Harika. Evet. Bir bundan, bir de bundan. Bitti. Çok iyi. Buradan biraz ilerleyelim. En azından şu boss'a kadar. Ondan sonra ee, bir rank maçı atmamız gerekiyor. yüzde yedi yüz X P veriyormuş. İnşallah doğru söylemişimdir. Bir daha bakarız ona. Biraz X P'de kasalım. X P yükseldikçe gelen eşyaların kalitesi de yükseliyor mu? Onu da yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Clash of Clans videoları isteyenler var. Clash of Clans çekmeyi düşünüyorum ama dört sene öncesinden çektiğimde çok tutmamıştı. Arkadaş da şu anda popüler Clash of Clans demiş. Ona güvenerek bir Clash of Clans çekeceğim. Bu videodan bir gün sonra da Clash of Clans videosu gelecek muhtemelen. Bir de topluluk sorularında e, şey başlattım. Forza Horizon beş videoları istiyor musunuz? Bilgisayarımda hali hazırda kurulu olan Forza Horizon beş var. Hani gerek e, istediğiniz bir arabayı modifiye edebilirim. Stok haliyle son hızla bakabiliriz. Adanın etrafında dönebiliriz ya da en uzun e, dağ inişinden aşağı inerken en yüksek skoru yapmaya çalışabiliriz. Orada benim skorum bir milyonun üzerinde. İstediğiniz herhangi bir arabayla oynayabilirim. Eğer istiyorsanız toplulukta bir anket oluşturdum. Ankette cevap vermeyi unutmayın. Bu da çok hızlı bir şekilde bitti. O, o da birincisiymiş. Ben konuşurken onu unutmuşum. Drone çıkartmayalım. Şunu da vuralım. Zaten soğutmaya gideceğiz şimdi. Harika. Kendine çekti. Bir hakkımız var mı? Var. Mükemmel.
Bu da çok vurmuyor. Silahlarımız çok güçsüz kalmış. Bir tek şu ortadaki dönen güçlü ona da zaten hiçbir şey yetmiyor galiba. Bunu da hallettik. Forza Horizon beşin tutabileceğini düşünüyorum. İsteneceğini de düşünüyorum. Onu belirtirseniz ona göre çekeceğim. Bu videoyu pazar günü atıyorum. Pazartesi kuvvetle muhtemel Clash of Clans gelecek. Salı günü de Forza Horizon beş videosu atabilirim. Bir de toplulukta Roblox videoları istiyor musunuz diye sordum. Trendlerde, oyunlarda e, Roblox şu an birinci sırada galiba. <coughs> O yüzden sormuştum. Kusura bakmayın, birazcık hastayım, öksürüyorum arada. Yine enerjimiz bitti. Bu enerji işine bir çözüm bulmamız gerekiyor. Bizi çok uğraştırıyor bu enerji işi. altmış bir vuracak hiçbir şeyimiz yok değil mi? Aa, altmış bir vurduk. Çok iyi. Maksimum altmış vurur yazmıyor muydu orada? Maksimum altmış diyor ya, biz altmış bir vurduk. İlk defa bu kadar şanslı bir şekilde. Evet, şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Yakınlaşıp vuracağız. Yine enerji molası. Vurduk. E kendine çekim niye vuruyorsun ki? Bir dahakine teleportla ufak bir hasar vermeyi de deneyelim. Çok güzel. Şu ortadakini vursaydık çok güzel olacaktı da. Bu yüz kırk iki vuruyor, bu yüz yetmiş vuruyormuş, bu iki yüz otuz dokuza kadar vuruyor. Şununla bir vuralım. Ondan sonra teleport hızdan enerjimiz yetmiyormuş. Yanına yakınlaşalım. Evet, bu hiç iyi olmadı. Kaç enerji istiyor? on bir, dokuz. Evet, ikisini birden kullanamıyoruz. yüz kırk iki, yüz kırk bir. Tamam, bunu vuralım. Evet, ışınlanma ne kadar istiyor? on bir istiyor. Ona da yetmiyor. Yakınlaşalım. Galiba bacaklarda normalde iki tane yakınlaşma var. Ama biz üç tane yakınlaşma biliyoruz. Bizimki paletli bacak olduğu için. Oo, canımızın da sonuna gelmişiz. Onu hiç görmemiştim. Çok iyi. Bu bize hiç vurmadan ölür zaten. Ee, bir tane bundan vursak, bir tane bundan vursak bitti. Drone'a gerek bile kalmadı. Harika. Bunları hiç hasar yemeden atlatabiliyoruz. Bu çok iyi oldu ya. Çünkü başka kullanacağımız can yenileme de yok.
Hemen drone'u açtık. Tamam, canımız çok bitmedi. Evet, bunu da hallettiğimize göre. Oo, bir tane daha hemen. Harika. Bir bundan, bir bundan, bir de drone bitti. Güzel. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Yalnız para kasması biraz zorlaşmış galiba oyunda. Parayı nasıl kasacağız onu da bir belirtin. Çünkü bir tane mitolojik yapmak için yüz bin para istiyor ve yüz bin paramız yok. E, bizim birçok mitolojik yapmamız gerekiyor ki güçlenelim. O kadar parayı da nasıl bulacağız bilmiyorum. Hep de ögeler denk geliyor nedense. E, bunu yükseltmeye yine paramız yetmiyor zaten. Şunu yükseltelim. Evet, yüzde yedi yüz X P'ymiş arkadaşlar burada yazdığına göre. Burada yüzde yüz diyor. Burada yüzde yedi yüz diyor. Onu çözemedim. Ona bakarız. Şu boss'u alalım. Arena savaşlarına girelim. Bir iki... Uh, ne kadar kalabalık burası. En azından e, sadece hasar odaklı çalışıyorlar. Isıtma ya da soğutma yok. O güzel. Bunu direkt gönderelim. Evet, bu da sadece hasar. Çok da bir hasar verdiği söylenemez. Hemen şuna girelim. Çok güçlü bir şeye benzemiyor. Drone'umuzu çıkardık. Evet, hiç yanımıza yanaşmadı. Yakınlaştırıp şöyle vuralım. Harika. Tam yüz on vurduk. Adam resmen yarım canla başladı. Drone'um içeri girmiş. Çok kötü oldu. Ekstradan hasar yemiş olduk. Bunu bir kullanalım. İnşallah bunun arkasından da can çıkar, yoksa muhtemelen boss'u alamayabiliriz diye düşünüyorum. Drone'umuzu çıkardık. Çok güzel. Kendisi uzaklaştırdı. Bu yüz altmış altı vuruyordu. yüz kırk iki, yüz yetmiş. Bir tane bundan, bir tane de bundan. Yetmedi ama olsun. Çok iyi.
Hop. Evet, bu da yarı canla başladı. Bir tane bundan vursak, bir tane de bundan vursak drone'a gerek bile kalmadan bunu halletmiş bulunuyoruz. Buradan can çıkmazsa onu alamayız. Harika, buradan can çıkmadı. Kuvvetle muhtemel bu bizi yenecek diye düşünüyorum. beş yüz canı var. Çok ısıtmazsa bir şansımız var. Ama ısıtırsa bilmiyorum. Hmm, harika. Tamam. Atsak çok güzel. Başka bir şey kullanamıyoruz. Menzil yetmiyor. Bu çok kötü oldu. Yakınlaştıralım. on beş mi? Bunun boss olduğuna emin miyiz ya? Bu nasıl boss böyle? İkincisi direkt yarı candan daha az bir canla başlayacak. Bir mi? Oyun mu hata verdi yoksa bu boss diğerlerinden daha mı güçsüz gerçekten? İyi, boss'u patlattık. Hemen şu paralarımızı alalım. İnşallah bir para vardır güzelce. Güzelce bir para da yokmuş zaten. iki bin yüz elli varmış. Bu parayı nasıl kasacağız arkadaşlar? Bu konuda bir bilgisi olan var mı? yirmi bin mi? Evet, bir tane mor destansı bir parça geldi. Şunu talep edelim. Mor destansı parçayı koyacak yerimiz de yokmuş zaten. Tamam, o bir kalsın. Arenaya girelim. yüzde yedi yüz diyor ana ekranda. Buraya girdiğimizde yüzde yüze düşüyor. Bakalım burada bizi bir yensinler. Ama para çok ciddi bir sıkıntı. Geliştirmelerin hepsi parayla yapılıyor ve paramız hiç yok. Birincisi, evet, çok ciddi bir enerji sorunu yaşayacağız. İyi, en azından canı çok azmış. Drone çıkarmasam mı diye düşündüm de enerjimiz biterse. Uuu, drone'u güzelmiş. Kaç vuruyor acaba? yüz altmış altı. Bizim drone kaç vuruyordu? yüz otuz sekiz. Evet, adamın drone'u güzelmiş. Adamı yakına alalım da.
Çok vurmuyor ama enerjiyi sıfırladı. Kötü oldu. Hop. Adam neyle vuruyorsa iki tane yere atıyor beni. Evet, canımız da bitirdi adam da. İşte sadece enerji kullanarak daha güçlü bir rakibi yenebiliyor. Bu enerji olayına biz de bakabiliriz aslında. Bu kadar uzaklaşmaya ne gerek vardı ki? <coughs> Pardon arkadaşlar. Bu kaç vuruyormuş? yüz yedi. Bunu her türlü alıyor. Hmm, güzelmiş. Ya keşke drone'u açsaydık. Gerçi otuz iki kırk vuruyormuş. İyi, bunun canı yani bizden çok ama diğer hesap gözünden baktığım için az geldi. Drone'u açsak. Az buz diyerekten. Evet, bu bizim içimizden geçer gibime geliyor. Aa, o roket hatırlamıyorum ben roketi ama güzel bir şeye benziyor. yüz otuz altı, seksen, yetmiş üç mecburen bunu vuruyoruz. O roket güzelmiş ya. Çok hasar vermese de direkt dibine yanaşabiliyor. yüz yedi, yüz otuz altı. Mecburen biri bu, biri de bunu kullanacağız. Ya şu alıp alamayacağım konusunda çok kararsızım. Bu arada sadece drone'la bile adamın ısısını zorladık. O da bizim ısımızı zorladı. Bir tane kapatma yedik. doksan üç. Adamı ısıtalım. Drone da ısıtsın. Tek bir vuruş hakkı var. yüz elli vurmaz inşallah o tek vuruş hakkında. Aa, soğutmaya gitti. Ne oldu? Adam kendi kaçtı. Vay be, geçen videodan sonra ilk defa bir galibiyetimiz oldu. Bu galibiyetin şerefine bir kez daha girip yenilelim. Bizi bir yensinler, rahatlayalım. Bu para kasma konusunu lütfen belirtin. Bir de Clash of Clans videosu çeksin diyenler var. Ee, Clash of Clans'ta nasıl bir video çekeyim? Hani saldırı üzerine mi yoksa yükseltmeler üzerine mi? Nasıl bir şey istiyorsunuz? İyi, bunun canı çok fazla yok. Bunu da alırız gibi düşüneceğim ama adam baştan aşağı ısıtmaya odaklanmış bir şekilde. Bu bizi yakar kavurur. Hemen Evet, bu sefer de kavuramadığına göre bayağı yaklaştı ama. Şimdi bir bunu vursak, iki bunu vursak, canı çok minimum. Bir tane kapatma yesek yeter. Of, atom bombası attı herif ya. İki hakkımız da gitti. Evet, bu robotu öldürene kadar vurur zaten. Aa, o da ısındı. Bu biz yine kapandık ya. Çok sıkıntı oldu ya. Evet, bu robot burada bitiriyor. Bundan sonra gelen robot bundan güçlü olmazsa yine bir şansımız var. Adam resmen bize işkence ediyor. Robot ölene kadar böyle devam edeceğiz herhalde. Bize hiç sıra gelmiyor. Diğer robotla bunu tekte almamız lazım çok fazla ısıtma yemeden. İkinci robot çok güçlü çıkarsa direkt çıkarız zaten, boşuna vakit geçirmem. Ya öldüremedin de vuramıyorsun da, sadece ısıtıp ısıtıp duruyorsun. Adam robotla yemek yapmaya çalışıyor gibi. yüz otuz dört vuracak bir silahımız. Vurmayacaksın değil mi? Biliyorum, tabii ki vurmayacaksın. Evet, bu bizi bir atom bombası atarsa. Aa, bir hakkımız daha var. Oh, harika oldu bu ya. Güzel. Bunu yeneriz ya. Bunu da yenelim ya. Bu da full enerji üzerine oynamış. Enerjimizi çok bitirmeden. Ee, drone kaç vuruyordu? Drone açmaya hiç gerek yok. Bir bundan bir de bundan vurmak istiyorum. Abi çok az vuruyor ya. Adamın canı yok. Diğer robot olsaydı direkt yarıdan daha aşağı indirmiştik bunun canını. Güzel. Ya o da çok vuramıyor. seksen yetmiş üç. Çok mu yavaş vuruyorsun acaba? Çok az vuruyor ya. elli altı ah, enerji molası. Evet arkadaşlar. <laughs> Adam bizi kuvvet ile muhtemel yedi. otuz yedi mi? otuz yedi mi vurdu az önce o? Ya gerçekten otuz yedi vuramazsın ya.
Ya biz çok güçsüz kalmışız. Gerçekten çok güçsüz yani. Ya şeyi soracağım, unutuyorum arkadaşlar. Şuradaki mağaza ne işe yarıyordu? Ben burada bazı şeylere güç vermişim. Sonraki seviye bonus yüzde bir ne? Fiziksel hasar arttırıyor mu? Ne yapıyor? on altı tane jetonumuz var. Nereye kullanalım bunları? En avantajları hangisi? Şunun görüntüsü, görüntüsü çok güzelmiş. Onu bir karar verirseniz çok sevinirim. Muhtemelen video çekmediğim süreçte, yani siz görmeyeceksiniz. Ben bu boss'u da tamamlarım. Ee, ondan sonra enerjim kalırsa diğer boss'u da tamamlarım. Pazar günü saat yedide yayınlanmış olacak bu video. Pazartesi günü saat yedide Clash of Clans gelecek. Ama onu yorumlarda belirtin tam olarak ne videosu çekeyim, saldırı mı olsun, işte yükseltme vesaire. Zaten uzun süredir oyuna girmediğim için bir ton yenilik geliyordu zaten Clash of Clans, onlara bir bakacağım neler var diye. Şey de olabilir, ilk video hani benim oyunu tanımam adına da olabilir. Oyunda da çok güçlü değildi zaten ama çok güçlü arkadaşlar varmış. Ee, klanları yoksa eğer yorumda belirtsinler. Ee, pazartesi günkü gelecek videoda ben klan kurarım. O klana da gelirler. Hep beraber yönetiriz orayı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Lütfen abone olun, büyüyelim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.